Arkadaşlar selamlar. Ee, Şafak benim arkadaşım.
Merhaba.
Ee, Şafak'la öyle sohbet ediyorduk. Birkaç konu açıldı. Enteresan e, konulara değiniyorduk. Bunların bir kısmını da böyle e, video yapalım. Güzel bir şey olsun dedik. Çünkü benim ilgimi çeken bir konu vardı. Konuya başlamadan dedim Şafak'a e, dur dedim, hani bunu videoya atalım, kanala atarız. E, arkadaşlar da dinlesinler. E, ilginç bir şey anlatacaktı. E, benim hani ilginç olduğunu daha doğrusu tahmin ettiğim bir şey olduğunu düşünüyorum. Ben de bilmiyorum. Bakalım e, güzel bir şey çıkacak diye düşünüyorum. E, konu ne hocam?
Konu Titanik.
Titan, bizim bildiğimiz Titanik.
Bildiğimiz Titanik.
Hmm.
Ama Titanik'in batmadığını iddia ediyorlar.
Hadi buyurun.
Böyle bir mevzu var.
Titanik'in batmadığını iddia ediyorlar.
Evet, batmadı diyorlar.
Batmadı diye biliyoruz.
Şöyle bir mevzu varmış.
Konu ne? Ya, nedir? Neymiş abi?
Yani konu e, Titanik'in sahibi bu Titanik'i yaptırdığı zaman başka bir gemisi daha varmış bunun. Onun adı da Olimpik diye hatırlıyorum. Olimpik. Bu Olimpik çok eski bir gemiymiş. Ve e, bundan para kazanabilmek için Titanic'le Olimpik'in ismini değiştiriyor. İsimleri karış...
Na- nasıl yani şey e, ha, ikisinin yerini mi değiştiriyor?
Tabii, isim... Tabii yerini değiştiriyor. İsimlerini değiştiriyor.
Ha.
Titanic'i Olimpik, Olimpik'i Titanik yapıyor. Ve Olimpik'i batırıyor. Ama batan Titanik olarak gözüküyor.
Ha Olimpi Olimpi'yi batırıyorlar. Şey a, a, batan Titanik mi diyorlar? E niye öyle bir şey diyor ki?
Batan Titanik diyorlar. E, çünkü buradan para almak için. Yani sonuçta gemi çok eskidiği için belli bir süre sonra denizden çekilmesi lazım.
Ha sigorta sigortadan arabayı şey yapıp para almak gibi.
Tabii. Aynen öyle.
Ha. O zaman sigorta şirketiyle anlaşmalıydı bu herhalde.
Büyük ihtimal olabilir. Yani sigorta şirketinin de belli bir çıkarı varsa
Bunlar muhtemelen o zaman parayı kırıştılar hoca.
büyük ihtimal.
Yani
Ve
pa- parayı böldüler sahibiyle.
ve şöyle bir rivayet de var.
E
Batan geminin içinde e, geminin sahibinin ortakları da olduğu söyleniyor.
geminin sahibi <laughs> yani şey Olimpiyın sahiplerinin mi?
Geminin sahibinin ortakları. Olimpik sahibinin ortakları.
Allah Allah. <laughs> Yani adamlar da öldü.
Yani adamlar da öldü. Öldüğü için
Adam şey bir taşla iki bir taşla dört üç kuş vurdu yani adam bayağı bildiğin üç mü beş mi?
tek başına artık üç mü beş mi
E şey adamlar o zaman bu bayağı bir düşmanlığı falan da vardı o zaman ya.
olabilir büyük ihtimal. Yani bunun vardır, belki adamların haberi yoktur bununla ilgili.
Aga bu bizim ülkemizdeki tersaneciler gibi bunlar mafyatik olmasın.
Olabilir. O zamanın mafyası böyle oluyormuş demek ki.
E şey e, E, adam kendi binmiyor muydu şey gemiye? Öyle bir şey vardı sahibi.
İşte enteresan bir mevzu var. Tam gemi kalkacağı zaman sahibi biletini iptal ediyor ve gemiye binmiyor diye bir rivayet dolaşıyor.
Sa- Hadi ya sa- sahibi şey yapıyor o zaman.
Evet.
E, binecekmiş gibi yapıyor.
Herkesi bindiriyor.
Milleti bindiriyor.
Bindiriyor milleti. Kendi de gemi kalkmadan biletini iptal edip binmiyor.
Bileti iptal. Vay be abi ne ağırcı adammış ya. Adam bildiğin Nuh'un gemisine çevirmiş iş ya.
Aynen öyle. Ve bunu gemideki çalışanlardan biri biliyor ama kork- kurtuluyor bu batman gemiden, Olimpik'ten.
Ha.
Ve biliyor ama bunu söyleyemiyor korkudan.
Bu e, bir rivayet herhalde. Bu hikaye, yani bir hikaye değil mi?
Rivayet yani tam tam olarak bir araştırma yok.
Ha, tam net değil yani. Ha.
Ama böyle bir belgeler olduğu söyleniyor.
Eğer o zaman eğer bu var ya kanıtlanırsa yarın öbür gün bence Titanic'in ikinci filmini Olimpik olarak çekerler.
Aynen olabilir.
Yani hazır ha, onu batırdı.
Olimpi mi batırdılar artık?
Şey e, Leonardo Di- DiCaprio da hazır ölmemişken daha.
Tabii canım. Olimpik'te bir daha oynar.
<laughs> Şey nedir o? Düşünsene. Filmi öyle bir yapıyorlarmış ki. İşte bu entrikaları anlatıyormuş falan filan.
Olabilir. Tabii o belki şey Leonardo'yu geminin sahibi olarak oynatabilirler yani.
<laughs> Geminin sahibi Leonardo çıkıyormuş sonunda. <laughs> Ölmedi ya o.
O öldü işte, sıkıntı o.
Ha bir dakika ya, doğru ölmüştü lan.
O don, donmuştu. Ama o sevgilisi olabilir mesela yani.
Ha.
Erkek diye bilip kadın çıkabilir. Çıkmadı yani.
Erkek diye koyduk, kadın çıktı.
Kadın çıktı. İçinden kadın çıktı yani.
Enteresan. Neyse arkadaşlar, e, güzel bir hikayeydi. Ben Şafak'a teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum arkadaşlar.
E, böyle ara ara e, aklımıza gelen güzel hikayeleri böyle birlikte birlikte böyle konuşup video yapmayı düşünüyoruz bundan sonra.
Aynen, enteresan mevzuları.
İnşallah beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.